Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli kardeşler, Hazreti Fatıma Zehra Hazretleri bir gün babası Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, babacığım, cennete en önce kadınlardan kim girecek diye sordu. Peygamber Efendimiz, falan mahallede bir kadın var. O kadın ilk cennete girecek kadındır buyurdu. Hazreti Fatıma çok merak etmişti. Benden de mi evvel girecek babacığım diye sordu. Hazreti Peygamber, senden de evvel girecek. İstersen git bir tanış. O zaman sen de neden önce onun gireceğini öğrenirsin buyurdu. Hazreti Fatıma'nın o kadın hakkındaki merakı iyice artmıştı. Bir gün kadının evini sora sora buldu. Kapısını çaldı. İçeriden ihtiyar bir kadın sesi duyuldu. Kim o? Hazreti Fatıma kendisini tanıtıp görüşmek istediğini söylediğinde kadın, canım sana feda ey Allah Resulü'nün kızı. Sizinle görüşmeyi arzu ederdim fakat dışarı çıkmadığım için ziyaretinize gelemedim. Sizin beni arayıp bulmanız benim için bir lütuf. Ancak ne var ki ben kocamdan izin almadan size kapıyı açamayacağım der. Sizden çok özür dilerim. Yarın gelirseniz içeri girmeniz için izin alır, kapıyı açarım, görüşürüz dedi. Hazreti Fatıma geri gitti. Kadın da meseleyi anlatıp kocasından izin aldı. İkinci gün kadınla görüşeceğine emin olarak gelen Hazreti Fatıma yanına Hazreti Hasan'ı da alarak geldi. Kadının kapısını çalarak geldiğini bildirdi. Fakat kadın Hazreti Fatıma'nın yanında bir çocuk bulunduğunun farkına varmıştı. Hazreti Fatıma'ya, yanınızda bir de çocuk var. Ben yalnız sizin için izin almıştım. İçeri siz girebilirsiniz. Fakat çocuk dışarıda kalır. İsterseniz yarın gelin, onun için de izin alayım, beraber girersiniz dedi. Hazreti Fatıma ikinci defa içeri giremeden geri döndü. Üçüncü gün yanına Hazreti Hüseyin'i de alıp gelmişti.
Kapıda yine aynı durumla karşılaşarak Hüseyin'i içeri almayınca geri dönmek mecburiyetinde kaldı. Üçüncü gün üçü birden gittiklerinde kadın kocasından her üçü için de izin almıştı. İçeri girdiler. Hazreti Fatıma bir de baktı ki içeride kendisini karşılayan dışarıda sesinden tanıdığı kadın değil, genç ve güzel bir kadın. Hayretle sordu. Sizinle dışarıda konuşurken sesiniz başkaydı, şimdi başka. Bu nasıl oluyor dedi. Kadın, sizinle konuşurken sesim dışarıya çıkmaktaydı. Ben de sesimi yabancı erkek duyar da günaha girerim diye ağzıma taş parçası alarak konuşuyordum. Şimdi ise o taşı çıkardım dedi. Hazreti Fatıma'nın gözleri yaşarmıştı. Babasının neden cennete evvela bu kadının gireceğini söylediğini anlamıştı. Kadın Hazreti Fatıma'ya, ey Allah'ın Resulü'nün kızı, acaba ben kocama karşı vazifemi ifa etmiş oluyor muyum? Allah beni kocama itaatsizlikten dolayı hesaba çeker mi diye korkuyorum dedi. Hazreti Fatıma babasının müjdesini bildirdi. Hayır, sen bilakis babamın cennete ilk girecek kadın diye müjdelediği birisin. Hiçbir kadın sizin yaptığınızın onda birini bile yapamaz dedi. Ve cennete ilk girecek olan kadınla bir hayli sohbet ettikten sonra müsaade isteyerek oradan ayrıldı. Allah'ım onlardan razı olsun.